Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2022 Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün şu İngiltere etkinliklerinden DP kasmayı yapacağız. Maça geçmeden önce arkadaşlar, halimi hatırımı soranlar vardır illaki, son durumumu. Yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz arkadaşlar, öyle diyeyim. Sabah bir halsizlik vardı ama dinlenerek bu durumu atlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz dün bir açıklama yapmıştık. Maalesef koronavirüse yakalanmıştık ailecek. Sadece kardeşim negatif. Ama tabii ki o da temas olduğu için maalesef o da bir hafta boyunca evde. Mahalle evdeyiz yani arkadaşlar. Sabah biraz kötüydüm ama şu an biraz daha iyi gibiyim. Tabii ki biraz burun akıntısı var. O biraz devam ediyor. Onun haricinde biraz halsizlik falan var. Bazı ağrı falan. Ama onun haricinde işte dediğim gibi kendimizi çok fazla yormamaya çalışıyoruz. Belki birkaç saat sonra da bir canlı yayın açarız. Belki orada sohbet muhabbet de edebiliriz. <coughs> Halim hattımı soranlar var. Geçmiş olsun dileklerini iletenler var. Sosyal medya üzerinde takip ettiğim değerli kardeşlerim, abilerim falan. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum. <coughs> Söyleyeceklerimiz bu kadar. Lütfen arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Koronavirüs tekrardan ortaya çıktı arkadaşlar. Biz her ne kadar rahat geziyorsak da görüyorsunuz halimizi. Bir anda hiç beklemediği anda koronaya yakalanıyoruz. Vaka sayıları da tekrardan artmaya başladı. O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Maske, mesafe, temizliğe dikkat edeceğiz tabii ki. Bunları görmemezlikten gelmemeliyiz. Peki arkadaşlar, bugün e-futbolda DP kasacağız demiştik. Şurada arkadaşlar zaten gözüküyor. Etkinlikler kısmında İngiltere Ligi diyor. Tur etkinliği. Burada arkadaşlar 66.000 DP kazanma şeyimiz var. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün hangi kadroyla çıkacağız? Bugün arkadaşlar çıkan kadro ve teknik direktör belli. Şimdi oyun planı diyelim. Sıfırdan bir kadro kuracağım arkadaşlar. Tabii ki oyuncuları maxlamadım. Çünkü DP antrenörüm yok. Maxlamamış haliyle şey yapacağım. Şuradan pardon. Şuraya yeni oluştur diyelim. Teknik direktörümüzü değiştirelim. Valerien İsmail'i aldım arkadaşlar. Beşiktaşlı olduğum için. Peki nasıl bir kadroyla çıkacağım? Bu zamana kadar tanıştığım, fotoğraf çektirdiğim ünlü oyuncularla, futbolcularla diyeyim daha doğrusu.
Fotoğraf çekindiğim oyuncularla şey yapacağız. Burada arkadaşlar dizim. <coughs> Tabii ki tanıdıklarımla. <coughs> Kaleye Ertaç'ı koyuyorum arkadaşlar. Ertaç benim asker arkadaşımın kardeşiydi. Abisi benim asker arkadaşımdı. Salih Özbir, buradan da ona selam olsun. Ertaç'la tanışmıştık. Hatta Ertaç eşi falan askerlik zamanında yemeğe falan gitmişliğimiz de vardı. Oradan tanıyoruz Ertaç'ı. Kendisi zaten artık Adana Demirspor'da. Buradan da kendisine başarılar diliyorum. Kendi memleketinin takımına gitti Adana. Adanalı zaten kendileri. Onun haricinde arkadaşlar stoper hattında Kanabıyık Kayserispor'dakine <coughs> çarşı içerisinde görmüştük. Fotoğraf çekmiştik. Hatta belki Ertaç'ın resmini bulamadım ama fotoğraf çekindiğim oyuncularla şey yapacağız arkadaşlar. Belki videonun en son kısmına fotoğraf çekindiğim anlar falan videonun en son kısmına şey yaparız, yerleştiririz. Yine kalede Cenk Gönen var. Cenk Gönen'i yedeğe alayım şöyle. Sadece tanıdığım oyuncularla, hani tanıştığım, fotoğraf çekindiğim oyuncularla. Deniz Sürüç yine Kayserispor'da oynarken de tanışmıştık. Abdülkadir Parmak yine kendisiyle tanışmıştık, fotoğrafımız var. Mustafa Pektemek yine aynı şekilde var. Mensah yine aynı şekilde var. Onun haricinde belki vardır ama aklıma gelmiyor. Bu isimler var arkadaşlar. Bu isimlerle şöyle bir kadroya şey yapacağız. Bunlar tabii ki maksamamış halleri. Valerien İsmail'in dizilişini şey yapacağız. 3-4-3. Şöyle göbek yapalım bunu. Hatta şöyle yapalım. Yedekte zaten Cenk var, tamam. O kalede dursun. Şöyle yapsak. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Tamam, herkes kendi şeyinde oynasın. Şey yapalım. Stopere <coughs> Alaba'yı koyayım. <coughs> Arada görüyorsunuz arkadaşlar öksürük hali falan. Şöyle farklı isimler falan koyayım.
Tamam, böyle çıkalım kadroya. Hatta şöyle göbeğe de kadrosunun yerine şöyle şey yapalım. Ha. Teknik direktörümüz Valerien Ismael, Beşiktaş'ın teknik direktörü ve dediğim gibi fotoğraf çekindiğim futbolcularla kurulu bir 11. Birkaç tanesi tabii ki var. Çok fazla çekindiğimiz olmadığı için de belki de vardır ama bulamadığım için. Şimdi bir maçımızı yapalım. Bu kadroyla kazanmaya çalışacağız. Dediğim gibi videonun sonunda da fotoğraf çekindiğim oyuncularla bu resimleri falan videonun en son kısmına atarım. Tamam, şöyle çıkalım. Maça diyelim. Bu kadroyla sahaya çıkıyoruz. Şöyle bakalım. Tamam. <coughs> Elhamdülillah. Görüyorsunuz işte arkadaşlar. Maalesef koronadan dolayı bayağı sıkıntı var. Neyse tamam, böyle çıkalım. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Dediğimiz gibi korona çünkü hala bitmedi. Sanki gripmişiz gibi. Hapşurmalar, kuru öksürük, burun akıntısı falan, bunları bayağı yaşıyoruz. Evet, Mustafa'nın vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira, Mensah, Mustafa Pektemek, Deniz Türüç, köşe vuruşu. Mensah'la kullanacağız. Şöyle kısa köşe vuruşu diyelim. Burayı bir şaşırtalım şöyle bir. Yaptık ortayı. Messi vuramadı. Şimdi Deniz. Deniz vurdu. Üstten dışarıda. Out. Guaita. Guaita daha doğrusu. Kanabıyık vurdu kafayı. Wilfred Zaha. Eder Militao, Abdülkadir Parmak. Deniz Türüç. Patrick Vieira. Messi. Mustafa Pektemek. Mustafa. Ortası hiç iyi olmadı ya.
Şimdi Şulup. Top bizde mi? Evet, Karabıyık. Patrick Vieira. Messi. Messi. Yeniden Messi. Yaptı ortasını. Ah, sonunda. Sonunda kaleci ya. Ayew. Eder Militao. Messi bir plase direkt. Hızlı başladık. Deniz. Yaptı ortasını. Messi. Gol atan Messi. Golün ortasını açan Deniz Türüç. Kendisi şu anda Başakşehir'de oynuyor. Şimdi Koyete. Şulup. <coughs> Offside. Şimdi Karabıyık. <clears throat> Messi. Patrick Vieira. Abdülkadir Parmak. Wilfried Zaha. Zaha bir çalım. Eder Militao girdik araya. Patrick Vieira. Mensah. Deniz. Ortası Samba. Gallagher. <coughs> Ayew. Top bizde. Ayew şimdi rakipte. Şimdi aldık topu Patrick Vieira. Mustafa'yı döndü. Çok da güzel bıraktı Mensah'a. Mensah yandan dışarıda. Bernard Mensah. Mustafa çok iyi döndü. Çok da güzel pas verdi ama maalesef gol atamadık. Şimdi Orkun. Messi. Geçmedi pas. Michel. Baskı yapıyoruz. Uzaklaştırdılar. Eder Militao. Abdülkadir Parmak. Messi yaptı ortasını. Mensah. Bu sefer de gol atan Mensah. Asist yapan bu sefer Messi oldu.
İşte ortası Mensah vurdu kafayı, kaleci müdahalesi yetersiz. Şimdi Koyete. Top bizde. Abdülkadir Parmak. Messi. Çok güzel bıraktı. Mustafa Pektemek. Dışarı çıkardık. Olmadı. Ah, geçmedi pas. Derken ilk yarı bitti. İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz var. İkinci yarıya geçelim. Koyete. Guechi. Guaita. Nasıl bir soy ismi ya öyle? Guaita. Şimdi Orkun. Deniz. Patrick Vieira. Geçmedi top. Abdülkadir Parmak. Messi. Vegos girmiş bu arada oyuna. Şimdi Messi. Messi sıyrılamadık. Abdülkadir. Geçemedik orada. Eder Militao. Deniz yaptı ortasını ama Gallagher girdi araya. <coughs> Ward. Koyate. Top çeviriyorlar. Karabıyık. Vieira. Messi. Baskı yapıyoruz. Bu baskı sonucu verdi. Abdülkadir çıkamadı ama şimdi Vergos. Yerde. Şimdi uzaklaştırdılar. Kalami'yi kurdu kafayı. Andersen. Faul. Vegos faul yapan oyuncu. Guaita uzun yolladı. Abdülkadir Parmak vuramadı. Şimdi Michel. Araya girdik. Orkun. Şimdi Messi. Messi bir çift dokunuş dedik ama olmadı. <coughs> Zamanlama yapamadık. Şup. Şulup şulup. Oo, hemen faul. <coughs> Evet, otomatik değişiklik oluyor. Guechi.
Koete. Karabıyık çok kritik müdahale. Mensah. Şimdi Deniz. Geçmedi pas. <coughs> Lan. Yanlış yere pas verdik. Wilfred Zaha. Can Ermen Karabıyık. Messi. Alaba. Orkun. Patrick Vieira. Scholes uzaktan bir uzak şuttan denedik, olmadı. Offside. <coughs> Alaba kaldırdı topu. Eder Militao. Şimdi Deniz. Ortası korner. Mensah. Kullandı köşe vuruşunu, 3-0 oldu. Ve gol attı golü. Değişik bir gol sevinci. <coughs> Mensah. Bugün harika oynadı Mensah. Ve 3-0 kazandık. <coughs> Güzel bir maçtı. Dediğim gibi çekindiğim, yani fotoğraf çekindiğim, tanıştığım oyuncularla, futbolcularla böyle bir kadro içerisinde sahaya çıkmak istedik ve 3-0'da kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu uzaklandırıyoruz. Video sonunda da o fotoğraf çekindiğim anı paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi biraz sonra da belki bir iki saat sonrasında da canlı yayın yaparız. Şimdi aktaracaklarımız kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.